Merhaba arkadaşlar. Bugün evde vakit nasıl geçirilir bunun cevabını sizin için araştırdım ve bir videoda topladım. Toplam 14 adet aktivite buldum. Biri size kesinlikle hitap edecektir. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun ve bu tarz videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol tuşunun yanındaki zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca yorum yapıp like atarsanız kanalımızın aktifliğini yükseltmemize yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. İlk olarak en basitinden müzik dinleyebiliriz. Aşağıda birkaç tane size müzik önerisinde bulunacağım. Hemen açıklama kısmında. İkinci olarak seçkin filmler ve diziler izleyebiliriz. Aşağıda 10 tane Oscar ödülü almış film ve dizi sizi bekliyor. Hemen açıklamada.
Çalışıyor.
Kitap okuyabilirsiniz. Kitap okurken bu rutin dünyadan hayal dünyasına geçebileceğiniz kapıyı aralayabilirsiniz. Sevgilinizle mesajlaşabilirsiniz. Sevgiliniz yoksa al üzülmeyin. Kankanıza yazın. Kankanız sizi mutlu edecektir. Emin olun. Yemek yapın. Tatlı yapın. Kendinize bakım yapın. Kesinlikle bu zor zamanlarımızda karantinadayken evde tıkılıp kalıyoruz. Spor yapın. Vücudunuzu dipçik gibi tutun. Dipçik. <laughs> Resim yapın. Ders çalışın. Özellikle ben gibi son sınıf öğrencisiyseniz bu zamanı gerçekten değerli bir şekilde değerlendirin. Değerli, değerli, değerli değerlendirin yani. Arkadaşlarınızla WhatsApp'ta saçma gruplar kurun. Saçma fotoğraflar, videolar, konuşmalar yapın. Böylelikle zamanın nasıl geçtiğini fark etmeyeceksiniz. Bazı PC oyunlarını veya Android oyunlarını oynayabilirsiniz. Aşağıda birkaç PC ve Android oyunlarının isimlerini bırakacağım. Bir göz atabilirsiniz.
Lan ölsene lan. Şerefsiz. Ay. Lan lan. Foto galerinizi düzenleyebilirsiniz. Böylelikle vaktinizi geçirirsiniz ve çılgın videolarınızı, fotoğraflarınızı da bulabilirsiniz. YouTube'da gezinebilirsiniz. Mesela benim kanalıma şu yandaki butondan hemen ulaşabilirsiniz ve oradan biraz gezebilirsiniz. Veyahut da diğer taraftaki videolarıma da göz atabilirsiniz. Böylelikle vaktinizi güzelce geçirebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum yapıp like atarsanız da bizim aktifliğimizi yükseltmemize yardımcı olursunuz. Ve ayrıca zil butonuna da basarsanız abone ol tuşunun yan tarafındaki böyle tarz videolardan yararlanabilirsiniz ve haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.